Selamlar. Bugün Cihan Salman'la beraberiz. Beşiktaş gündemini konuşacağız. Cihan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyiz vallahi. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sesini biraz daha yükseltmeni isteyeceğim senden. <laughs> Birkaç soru soracağım. Hazır mısın?
Hazırım, bekliyorum.
Beşiktaş uzun süredir kanat transferi bekliyordu ve sonunda sağ kanata Cerný geldi. Sence Cerny'nin gelişiyle birlikte sağ kanat rotasyonu özellikle Rashica ile beraber yeterli mi yoksa hala eksik görüyor musun?
Kesinlikle eksik görüyorum ama bunca yıldır o kadar büyük sıkıntılar yaşanıyor ki hemen bunu bir şekilde bir transferle iki transferle düzeltmenin de pek mümkün olmadığını düşünüyorum. Bu konuda biraz daha sabırlı olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Cerný uzun süredir beklediğimiz bir oyuncuydu. Cerny'nin gelişi gerçekten aslında daha büyük bir tepki bekliyor, daha büyük bir etki bekliyordu camiadan ama kötü bir dönemde geldi. Cerný transferinin Beşiktaş tarafında bu kadar az ilgi görmesinin sebebini neye bağlıyorsun?
Kesinlikle başarıya bağlıyorum. Çünkü insanlar yeni bir sezona başladı ve bu sezonla ümitler vardı. UEFA dediler, olmadı elendik, en azından konferansta ilerleriz dediler. O da olmadı. Şimdi taraftar her zaman havlu atardık. Kasım'da, Aralık'ta, Ocak'ta havlu atardık. Bu sefer çok erken havlu attığımızı düşündü taraftar ve yılların vermiş olduğu bence büyük bir sıkıntı var zaten kulübün içinde. En ufak bir başarısızlık bile artık ciddi anlamda taraftarı ve yönetimi etkiler hale geldi. Transferlere de yansıyor. Yani bu kulübe çok gelen giden oldu. Müthiş transferler geldi. Kimler kimler geldi. Cerny de tutmayabilir. Hani
Aa, Serni, Çerni olayına bir de Cerny katıldı. Sence doğru telaffuz hangisi?
ya dilden dile değişebilir.
Ben Çerni diyorlar. <laughs>
Serni olabilir, Cerny olabilir, Çerni olabilir.
Çerni diyorlar ama.
Dile göre değişebilir.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Yani kimlere neler dedik ya bunca süre. Yani Holoşkolar tabii tabii çok.
Holoşko. <laughs> Şimdi yeni bir haber var. Sayın Ernest Muçi sonunda takımdan ayrılmış. Kiralık olarak Trabzon'a gitmesi söz konusu. Kesin olmamakla beraber böyle bir haber var. Kiralık şartlarını da bilmiyoruz fakat yine de sana soruyu sormak istiyorum. Muçi'nin Trabzon'a kiralık gitmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Trabzon'a Allah yardım etsin.
Kısa ve net. Güzel. Oye sonrası Beşiktaş yeniden Sergen Yalçın'a döndü. Sence bu dönüş takımı ayağa kaldırmaya yeter mi? Ve Beşiktaş yeniden şampiyonluk yarışına sokabilir mi?
Şimdi her bir sıkıntıya girildiğinde Beşiktaş her zaman eskileri devreye sokuyor. Yani bir forvetimiz olmaz, Aboubakar gelir. Orta sahamız olmaz, Hacı Ahmetoviç gider gelir. Halbuki yeteneksiz bir adam, biz buna hep bel bağladık. Nasıl olduysa senelerce. Yani defalarca bu kulübe gelip gidenler oldu. Hani Sergen de Demba Ba'yı iki kere alan, bunun çok bence örneği var.
Demba'yı gönderdik, Demba'yı aldık gibi. Atıncı gönderdik, Atıncı geri aldık böyle.
Tabii tabii bu Rıdvan mesela yine geri geldi. Hani bizim eskilerden kopamama şeyimiz var.
Evet.
Bir sıkıntımız var. Şimdi Adal da Sergen'in başarılı olabileceğini düşündü. Çünkü şu vaziyette kulübe biraz ruh lazım. Çünkü futbolcular o kadar ruhsuz ki. Yani ruh önemli. Eski videolarımızı, eski maçlarımızı açıp bir bakalım. Örneğin mesela bir Bursaspor maçı, açılış maçını hatırlarız yani hepimiz. Orada Quaresma'nın hırsı, hakemin Quaresma'da adamı koşmadan kafa atmaya gidiyor adamı. Hakemin sahaya girmesi, o Beşiktaş ruhu, hırsı artık göremediğimiz bir şey. Yani bu Sergen'le gelebilecek bir şey. Sergen'in işi çok zor. Yani şimdi bizim taraftarımız da biraz artık kime söveceğini bilemiyor. Herkese önüne gelene küfür etmeye, sövmeye başladı. Artık Sergen'in bile artık eleştiriyor. Alanya maçında yenildi diye Sergen eleştiriliyor şu an. Yani adam tek antrenmana çıktı. O da zorla yetişti.
Taraftar profilinin biraz değiştiğini kabul ediyoruz herhalde hepimiz.
Çok değişti.
Eskiden Beşiktaş taraftarı şampiyonluk kaçtı diye değil, mücadele edilmediğinde sorun çıkarırdı.
Tabii ki.
Umarım şimdi mücadele edilen bir takım oluştuğunda taraftar eski profiline döner. Tek sorun mücadele edilmemesidir diye umut ediyorum.
Ben de öyle umut ediyorum.
Beşiktaş taraftarı kalkar, düştüğü yerden kalkar. Beşiktaş yıllardır sol kanat transferini bekliyor ama hala bir hamle yapılmadı. Sence son 10 günde bir adım gelir mi? Ve bu mevki için nasıl bir oyuncu profili gerekiyor?
Şimdi ben bu mevki için hem geriden top alacak, hem geriye destek verecek, hem de önde bitiriciliği kuvvetli bir adamın olması gerektiği taraftarıyım. Ama şu noktada şunu da düşünüyorum. Şimdi bu söylediğim adam profili dünya üzerinde şu anda hani böyle bir oyuncu alman için en azından bir 30 milyon euro gerekiyor. Bu söylediğim oyuncu 30 milyon euroluk bir adam. Maaşı hariç. Şimdi şu vaziyetimizdeyken bu kadar büyük bir transfer yapılabilir mi, yapılmalı mı emin değilim. Ama sol kanada en azından bizi ligde güzel bir yerlere getirecek bir transfer şart. İki yönlü bir adam lazım Beşiktaş'a.
Çalım atabilen, hızlı koşabilen, içeri kat eden.
Çalım atabilen ve geriye de destek vermeli.
Hı hı.
Yani geriye destek verilmediği zaman kanatta,
Özellikle Jurasek bu kadar geride sallanıyorken, bu arada son maçta ofansta çok beğendim Jurasek'i.
evet ben de beğendim. O bir alışma süreci olur diye umut ediyorum.
Büyük haksızlık yaptı taraftar. Evet. İkinci yarı takım gerçekten bir 10 dakika güzel bir oyun oynadı. O da bana biraz keyif verdi. En azından geleceğe birazcık ümitlendirdi beni.
Dediğin gibi sol kanat transferin biraz içe kat eden oyuncu olmasını istiyorum.
Kesinlikle bitiriciliği de olmalı. Ya şimdi mesela bir de taraftar şunu istiyor.
Evet.
Yani taraftarda şey var. Biraz böyle şov yapabilecek adamı da istiyor. Hani o Quaresma'nın bu transfer olması Beşiktaş'a artık kanat beğenmemesine neden oluyor bence Beşiktaş taraftarının.
Hı. Maalesef.
Quaresma gibi bir tane daha maalesef bulamayız.
Ben Sancho gelseydi de o etkiyi vermeyecekti.
Ben Rafa'da
Ben kalıbımı basarım.
ya kesinlikle
Sancho maliyeti itibariyle hem bizi üzecekti hem de bence performans olarak bu kadar uzun süredir futboldan uzak kalmış adam ya kamp geçirmedi bu çocuk. Gidecek diye.
Sancho'ya bir de çok bel bağladılar ve kesin gözüyle bakıyorlardı.
Emin değilim ben o konuda ama şimdi sağ kanata Cerny gibi Ghezzal'ımsı bir oyuncu almışken kadro dengesi açısından sola Babel gibi bir topçu bulmamız gerekiyor. Dediğin gibi böyle bir oyuncuyu da şu an 30 milyon.
30 milyon euro, en aşağı 30 milyon euro vermen lazım ve
30 milyon gider. Ya vermiyorsan da bu kadar scout ekibi bulduk. Abi şu John Wick gitsin bize bir tane bulsun ya. Bir sol kanat bulmasın mı artık?
yani kesinlikle sol kanat alınmadan devam edilirse çok büyük problem yaşar Beşiktaş. Alınması lazım. Ha ama taraftarın da biraz sabırlı olması lazım. Kulüp çok kötü. Senelerdir gelen bir şey bu. Tek adamla düzelecek bir şey değil.
Bir iskelet kuruluyor.
Serdar Adalı sadece şu an Serdar Adalı'yı savunduğum veya Ahmet Nur Çebi veya X, Y, Z bu adamları savunduğum veya şey yaptığım için değil ama Beşiktaş Başkanı o an kimse destek olmalı taraftar. Nedir? Adalı'nın yaptığı işler sadece futbol sahasında değil şu anda. Sadece futbol sahasında çalışmıyor. Bu kulübün neler kaybettiğini gösteriyor aslına bakarsanız. Bir önceki yönetim maalesef çok şey kaybettirdi Beşiktaş'a. Sadece para değil, vizyon. Sadece para değil, ruh. Hani bunların geri gelmesi lazım. Bunlar transferle olacak şeyler değil. Bunlar bütünleşmeyle olması gereken şeyler ve taraftar bunu idrak edemezse bu kulüp daha da kötüye gidecek.
Evet. İlk tepki de şu olabilir belki: Beşiktaş taraftarı X kullanmıyor. Bizim Twitter'ları kapatmamız gerekiyor.
Kesinlikle.
Gerçekten X, Beşiktaş taraftarının birbirine düşmanlık yaptığı bir platform haline geldi. Birbirimizin kalbini çok kırıyoruz. Herkes sonuçta Beşiktaş'ın başarısını istiyorsa bir kere birlik olmayı deneyelim. Şöyle bir birlik olmayı deneyelim. Kongrelerde birliğiz, okey, ama kongre üyesiyle taraftar arasında gerçekten büyük bir fark oluşmaya başladı. Bu da artık biraz insanları böyle dışlamaya başladı. Çok tehlikeli bir hale geliyor bu iş.
Kesinlikle kulübün birleşmesi gerekiyor. Birleşmediği her gün bu kulübe zarar veriyor ve ciddi anlamda Beşiktaş mali bir yükün altında. Bu inkar edilecek veya görmezden gelinecek bir şey değil maalesef. Yani insanların bunu da görmesi lazım.
Katılıyorum. İnşallah düzelir diyelim.
Fenerbahçe ve Galatasaray büyük transferler yaparken Beşiktaş daha mütevazı bir kadro kurdu. Sence bu durum Beşiktaş'ın şampiyonluk yarışında geri kalmasına mı yol açar, yoksa yine de bu takım iki takımla baş başa mücadele edebilir mi?
Şimdi Beşiktaş her zaman mücadele eder. Yeter ki Beşiktaş gerekli ruhu yakalasın. Sergen'in şampiyon yaptığı senede de Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de kadrosu bizden 3 gömlek üstündü. Açıp bakarlarsa o senenin de tamam, şu an gerçekten mükemmel bir transfer sezonu geçirdi. Türkiye Ligi'nde hiçbir zaman bu kadar para harcandığı bir dönem olmamıştır.
Dünyada da olmamış. Dünyada da çok büyük paralardan bahsediyorlar.
Yani
8 milyar eurodan mı ne?
inanılmaz.
O gün okudum.
Liverpool 149 milyon pound mu verdi Isak?
Evet. Çığırından
Ama çok mükemmel bir futbolcu, evet.
çığırından çıktı ama bu iş. Yani dünya piyasasında 8 milyar euro civarında bir para okudum.
Evet, evet, inanılmaz bir para.
Bu nasıl bir pazar oldu artık? Akıl ermiyor.
İnanılmaz bir para. Beşiktaş savaşırsa, kağıt üzerinde Beşiktaş'ın da çok üst seviyede olduğu Simao'lu zamanı hatırlayalım. Simao, Fernandes, Hugo Almeida'lı, Quaresma'lı dönemimizde kağıt üzerinde bizi yenebilecek takım yoktu.
Bizim gerimiz çok kötüymüş. Biz onu kaçırmışız.
Biz o zaman başarılı olamadık.
<laughs>
Neden? Bazen olabiliyor. Yani mükemmel bir kadro kursa da, o kimya tutmadığı zaman, kimya olmadığı zaman takım oynayamıyor.
Takım kimyası olmuyor. Hı hı. Evet.
Mesela o bizim şampiyon olduğumuz, Sergen'le şampiyon olduğumuz o kimya vardı. Wellington'a, o N'Sakala'ya ne küfürler edildi. Yine Beşiktaş taraftarı çok küfür etti. Çok.
Evet.
Ama Sergen arkasında durdu ve o insanlarla, o futbolcularla şampiyon yaptı. Bu çok güzel bir şey. Ha demek değil ki bu yine yapabilecek. Değil. Demek değil bu. Ama elinden geleni yapacağından eminiz. Yani Ole'nin o Beşiktaş ruhunu tanımıyor. Mesela en son Ole'nin gitmeden önce oynadığı en son maçta ben olsam alırdım Necip'i oyuna. Beşiktaş ruhunu koymaya çalışırdım. Ama Ole'nin bunu bilmesi pek mümkün olmadığı için Sergen ne yapar? Bilir bunu. Der ki Necip gir, gerekeni yap, bağır, çağır, oynat der. Ama kesinlikle yani o yüzden Beşiktaş her zaman mücadele eder.
Oynamıyorlarsa da kırmızı kartını gör çık.
Evet, kağıt üzerinde şu an çok geride kaldık. Ama bizim için önemli değil. Biz Beşiktaşlıyız. Taraftarın da bunu hatırlaması lazım. Biz yenildiğimiz maçta daha çok tezahürat yapan bir taraftar grubuyuz. Yani eskileri açıp bakarsak Tottenham maçları, Liverpool maçları, ne maçlarda yenildiğimiz zaman yaptığımız tezahüratla ünlü olmuş bir taraftar grubuyuz biz.
Öyle.
Onun geri dönmesi lazım.
Az önce Rafa Silva parantezi açıyordun. Lafını kestim sanırım. Rafa Silva'nın son dönemdeki bu motivasyon düşüşü mü diyeyim ya da biz mi öyle görüyoruz? Sen de bunu sezebiliyor musun?
Ben çok seziyorum. Yani her Beşiktaşlı gibi ben de çok seziyorum.
Ama kesinlikle hak veriyorum.
Ben kötü oynuyor, iyi oynuyor demek istemiyorum.
Evet yok.
Bir motivasyon eksikliği var sanki Rafa'da.
Kesinlikle. Şimdi biz halı saha yaptığımızı düşünelim. Hani 6 tane 7 tane arkadaşımızla maç yapıyoruz. Orada bile bir maçta yanımızdaki insanlar oynayamadığı, çaba sarf etmediği zaman bizim bile motivasyonumuz düşebiliyor. Şimdi Rafa Silva uzun zamandır takımı taşıyan bir adam. Geçen sene Rafa Silva taşıdı takımı. Takımı taşıyan, en azından bir şeylere götüren Rafa Silva'ydı.
Hı hı.
Ama bu adam yeri belli bu adam. Şimdi bu adam bir oraya alırsan, bir sola çekersen, bir sağa çekersen, bir forvete olmaz. Rafa Silva'nın yeri belli. Sergen'in zaten bir programda bir lafı var. Rafa'yı oynatacağın yer bellidir. Başka yerde oynatmayacaksın dedi. Alanya maçında bunu uygulamadı. Ama ben eminim ki bir şeyler görmek istedi. Rafa'yı yerinde kullanacağını ben eminim Sergen'in. Rafa'yı da gerekli motivasyonu sağlayacağından eminim. Ben Sergen'in bu konuda çaba sarf edeceğinden en azından eminim.
Ben Sergen'in taktiğinde Rafa'nın yeri olmadığını düşünüyorum. Rafa gibi oyuncuları Sergen çok tutmaz. Daha çok Orkun gibi forvet arkalarını sever Sergen. Bu sebeple Rafa'yı solda eğer kullanabilirse, Rafa'yı sola bir şekilde entegre edebilirse bir sol kanat transferiyle çok daha keyifli bir hale gelir sol tarafımız. Umarım senin ya da benim söylediğimiz bir şey olur ama güzel şeyler olur.
Ama Rafa bence oynaması gereken tek yer 10 numara. Benim fikrim.
Katılıyorum ama
Sergen'in de büyük bir 10 numara olarak bunu göreceğini ve orada müthiş bir kanal açacağını düşünüyorum.
ya şimdi Sergen frikik kullanmayan, uzaktan şut çekmeyen, sürekli böyle forvet arkasına defansın arkasına sarkıp hızıyla kaleciyle birebir kalan, skora bu kadar yakın oyuncuyu çok tutacağına inanmadığım için ben Orkun gibi şutlarına güvenen, kilit paslarına güvendiği oyuncuyla oynamak ister. Rafa'yı da bir solda deneyim demiştir. Ama bize pahalıya mal olan Rafa'nın solda oynaması mıydı sadece? Hiç emin değilim. Bütün takım çok kötüydü.
Ya tabii ki, tabii ki kesinlikle durumumuz çok kötüydü. Düşünüyorum ya iyi olacağımızı düşünüyorum ama tabii ki sabır önemli. Yani bu durumlara gelen bir takım, hiçbir desteği olmayan bir takım. Ülkenin, Beşiktaş ülkenin yetim çocuğudur. Yani bu bizim yani sloganımız yetim hakkı.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Halı sahada yapıyorsun. Seninle konuştuk. Düzenli halı sahaların vardı hatta bir süre.
Ya bir süre tabii.
Bir dönemde herhalde bir 10 yıl halı saha yaptın. O yüzden biraz bu konuda egolu olmanı da istiyorum.
Tamam.
Senden daha iyi bir futbolcu duyana kadar sessiz kalmanı istiyorum. Hazır mısın?
Tamam.
Onana, Kerem Atakan Keskin, Abdoulaye Diaby, Gökhan Süzen, Kenan Karaman, Musrati, Tolga Zengin.
Tolga'ya parantez açmak isterim. Çok selam söylüyorum <laughs> Tolga Zengin'e.
Ama sessiz kalın.
Kulüp Brugge, hayır, hayır.
Tolga senden iyi kaleci mi?
Çok karakterli bir adam. Ama ben neyse.
Aynen. Yani Tolga Zengin bizi izliyorsa Instagram'dan Cihan Salman yazarsa eğer yüklü bir miktarda tazminat davası açacağını düşünüyorum.
<laughs> Kulüp Brugge neyse. Yazmasın. <laughs> Yazmasın. Kulüp Brugge maçından sonra bir. Evet.
Dentinho. Lens. Hadi sus diye diyorum Aboubakar. Konuş diye özür dilerim.
Ya şimdi tabii
Konuş diye Aboubakar dedim. O yoktu listede.
şimdi Aboubakar
Yani Lens'te bir konuşursun. Hani Lens'in bir kariyerini o bir sezon iki sezon Fener'de oynadığı.
konuşmam. Konuşmam. Lens'te Mens'te hiçbir şeyde konuşmam. Aboubakar'da konuşurum. Aboubakar tamam. En son gidişinde bir böyle bir
En son iki gidişinde diyelim.
en son iki gidişinde doğru.
<laughs>
Bir böyle bir sallandı, bir para mevzuları falan oldu ama Aboubakar bize gerçekten çok şeyler kattı.
Tabii Aboubakar topçunun.
Galatasaray'a attığı golü unutamıyorum.
Ya bu çocuk hani şimdi futbol piyasasında bir şey vardır ya, Ronaldo Nazario'nun dizi kırılmasaydı Ronaldo ne olurdu diye.
Yani ben
Gerçekten Aboubakar'ın bu kadar sağlık problemi olmasaydı Aboubakar ne olurdu ben de çok merak ediyorum.
çok büyük bir forvet. Her takıma lazım bir forvet. Özellikle söylüyorum tekrar, o Galatasaray'a attığı golü şuraya koy istersen. Yani unutamıyor insan.
Şimdi senden Beşiktaş camiasına bir mesaj iletmeni istiyorum.
Zor günler geçiriyoruz. Hem ekonomik anlamda hem futbol anlamında zor günler geçiriyoruz. Mesajım şu olur. Lütfen aileniz olduğunu unutmayın. Çocuklarınız olduğunu unutmayın. Ve bir futbolcuya söverken veya bir teknik adama veya heyete söverken küfür ede eleştirmek müthiş bir şey. Eleştiri çok güzel. Eleştirelim. Hep beraber eleştirelim. Ama küfür etmeyelim. Herkesin ailesi var. Herkesin motivasyonu var. Biz Beşiktaş'a faydalı olmak isterken küfür ederek, futbolcuları küstürerek bunu yapamayız. Beşiktaş'a güvenelim. Beşiktaş izinde gidelim. Yenilsek de yensek de demeye devam edelim. Tribünde sesimizi çıkaralım. Takımımızın arkasında olalım.
Buradan da Tolga Zengin'i anmış olduk.
Çok selamlar.
Katıldığın için çok teşekkür ederim Cihan.
Ben teşekkür ederim.